Olsun. Allah hepimizi rızasına nail eylesin. Razı olacağı amelleri işlemeyi bizlere kolaylaştırsın. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla. Allah bir şeyi kolaylaştırmayınca hiçbir şeyde kolaylık yoktur. Sadece Allah Celle Celaluhu'nun kolaylaştırmış olduğu şeyler insana kolaylık sağlar ve kolaylık verir, suhulet verir dostlar. İnsan zanneder ki iktidarı var, gücü, o kuvvetiyle camiye geldi. Oysa ki kolaylaştırdı, o imanı ona kolaylaştırdı, o şuuru, o izanı ona kolaylaştırdı ve o kabiliyet ve istidatla o kuvveti kolaylaştırdı. Allah'ın kolaylaştırmış olduğu hasletlerle buraya gelmek esasen Allah'ın camiyi size kolaylaştırması sebebiyledir. Yoksa şu camiye gelmek dahi başlı başına bir zorluk. Sadece Allah Celle Celaluhu'nun kolaylaştırmış olduğu şeyler insana kolaylık verir. Allah'ım birlik ve beraberliğimizi bizim için kolaylaştır Allah'ım. Rızana nail olmayı bizlere kolaylaştır Allah'ım. Sevgine vasıl olmayı bizlere kolaylaştır Allah'ım. Uhuvvetimizi, muhabbetimizi bizlere kolaylaştır Allah'ım. Birlik ve birliğimizi bizler için kolaylık sağla Allah'ım. Kolaylaştır onları bizlere Allah'ım. Allah'ım dünya ve ahiret saadetine nail olmayı bizlere kolaylaştır Allah'ım. Zorlaştırma Allah'ım. Razı olacağın amelleri işlemeyi bizlere kolaylaştır Allah'ım. Dostlar, bugünkü sohbet konumuz Kur'an ve sünnet bütünlüğü. Cemaatimizin birçoğu Şafii mezheptir. Şafii mezhebinin içtihadına göre, usulüne göre Kur'an ve sünnet ayrılmaz bir bütündür. Biri diğerinden ayrılmaz. Yani Kur'an asli kaynak olarak bir, sünnet ondan sonra gelen bir kaynak değil. Kur'an ve sünnet birdir ve bütündür. Ve birbirinin mütemmim cüz'üdür. Dostlar, esasen وَذَكِّرْ فَاِنَّ الذِّكْرَى تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ böyle çok vaaz-ı nasihata muhatap olduğumuz konularla alakalı konuşurken bazen bir pekiştirme de olur. Bazen de zaten anlatmak, tezkire müminlere fayda verir. İman edenler ondan nasibini alırlar.
Müminler oradan menfaat elde etti dostlar. Allah Celle Celaluhu ayeti kerimede böyle buyurdu. Ya eyyühellezine amenu istecibu lillahi ve lirrasuli izâ da'akum lima yuhyikum ve'lemu ennallâhe yahulu beynel mer'i ve kalbihi ve ennehu ileyhi tuhşerûn. Mealen ey iman edenler! Allah Celle Celaluhu ve Resulü hayat verecek şeylere sizi çağırdığı zaman mutlaka bu çağrıya icabet edin. Allah yine bilesiniz ki hepiniz Allah'ın huzurunda haşrolunacaksınız. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam yine hepinizin malumu olduğu üzere bir hadiste şöyle buyurdular. Bırakıyorum. Onlara sımsıkı sarıldığınız vakit asla dalalete düşmezsiniz. Asla ayağınız kaymaz. İşte onlardan birincisi Allah'ın kitabı ve sonra da Peygamberinin sünneti. Allah Kur'an'ı kendisine rehber, Peygamberin sünnetini ise bir hayat kaynağı olarak bilmenin şuurunu hepimizin kalbine idrak ettirsin. Yine Allah Celle Celaluhu dostlar, فَاسْتَمْسِكْ بِالَّذ۪ي اُوحِيَ اِلَيْكَ اِنَّكَ عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ buyurdular. Öyleyse sana vahyedilene sımsıkı sarıl, şüphesiz sen doğru bir yol üzeresin ey Habibim. Resulullah.